Banyoyu nasıl yapacaksınız?
Kalorifer var.
Odalarda
C H P İzmir Milletvekili Atila Sertel, kamuoyundan gizlenen verilere ulaştı. Ege Üniversitesi'nde altı Kasım'da yapılan beş bin iki yüz otuz altı testin bin yüz yetmiş yedisinin pozitif, sekiz Kasım'da yapılan beş bin altmış bir testin bin dört yüz elli dördünün pozitif çıktığı belirtildi. Ege Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan testlere ilişkin son üç günlük veriye ulaştığını dile getiren C H P İzmir Milletvekili Atila Sertel, ulaştığı verileri şöyle sıraladı. altı Kasım Cuma günü beş bin iki yüz otuz altı test yapılmış. Bu testlerin bin yüz yetmiş yedisi pozitif, yedi Kasım Cumartesi yapılan yedi yüz doksan sekiz testten iki yüz elli dördü pozitif, sekiz Kasım Pazar günü yapılan beş bin altmış bir testten ise bin dört yüz elli dördü pozitif çıkmış. Yani sadece Ege Üniversitesi'ndeki son üç gündeki hasta sayısı iki bin sekiz yüz seksen beş. Bu sonuçlar sadece Ege Üniversitesi Hastanesi'ne ait. Halk Sağlığı Laboratuvarları ve diğer hastaneler hariç. sekiz Kasım Pazar günü Sağlık Bakanı Türkiye genelindeki hasta sayısının iki bin beş yüz on altı olarak açıkladı. Bunun yüzde ellisinden fazlası İzmir'de ve tek bir hastanede ise İstanbul'da, Ankara'da ve diğer illerdeki hasta sayısı çok mu az? En başından beri bu işte ve açıklanan rakamlarda yanlışlık olduğunu biliyoruz. Ama gerçek veriler ısrarla halktan gizleniyor. Nasıl ekonomi iyi pik yaptı demekle ekonomi iyiye gitmiyorsa, hasta sayısı az demekle de hastaların sayısı azalmıyor. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu var. İnsanlarımızı kandırmaya kimsenin hakkı yok. Öte yandan İzmir'deki hastanelerin yoğun bakımlarının da dolu olduğunu biliyoruz. Sadece üç günlük verilere bakıldığında bile İzmir'deki pozitif hasta sayısında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. İzmir kırmızı alarm veriyor. Depremden sonra bir de virüs vuracak İzmir'i. Yetkilileri doğruları açıklamaya ve gerekli önlemleri almaya davet ediyorum dedi.